Merhaba arkadaşlar, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün ceylan gözü sardunyasının çoğaltılması ile ilgili kısa bir video paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Sonbahar ve kış aylarında bitkinizi budarsanız ve budayarak çoğaltırsanız daha iyi verim elde edersiniz. Çünkü ilkbahar aylarına doğru bitki daha gençleşmiş bir şekilde girer ve ilkbahar aylarında çiçeklenmesi çok daha iyi olur, gelişimi daha iyi olur. Ben genellikle böyle kış aylarına doğru bitkimi çoğaltıyorum. Buduyorum, budadıktan sonra çoğaltıyorum. Aslında çok fazla çoğaltma yaptım ama tabii budadıklarımı da atmaya kıyamadığım için özellikle budadıklarımı böyle saksılara dikip çoğaltıyorum. İsterseniz şu şekilde küçük ebatlarda saksılar da kullanabilirsiniz ya da benim gibi böyle uzun saksılara da tabii dikebilirsiniz. Bu mevsimlik bir bitki değil arkadaşlar. Bu ömürlük olan bir bitki ve budadıkça böyle yenilenen, büyüyen oldukça güzel çiçekleri olan bir bitki. Bol bol çiçek açtığında görüntüsü gerçekten muazzam oluyor. O yüzden ben genellikle böyle saksılara dikip çoğaltıyorum. Çoğaltırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Öncelikle ondan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın şöyle şekli düzgün olmayan, özellikle böyle şekilsiz olarak gelişenleri ben genellikle budayarak çoğaltıyorum. Mesela bu çok yana doğru kaymış. İsterseniz elinizle de böyle kırabilirsiniz veya budama makasıyla da aynı işlevi yapabilirsiniz. Bu mesela uzun bir dal olduğu için bunu iki tane parça halinde çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, mesela şuradan itibaren bir dalını dikeceğiz. Şu üst kısmında ayrı yine dikeceğiz. Sadece dikerken şu kısımları, yaprakları koparıyoruz. Üzerinde şöyle birkaç yaprak kalacak şekilde bırakıyoruz. Bakın bu şekilde dikeceğiz. Sonra zaten gelişim göstermeye devam ettikçe kendiliğinden hemen yapraklanmaya başlayacak. Yine bunu da aynı şekilde bakın şu yapraklarını buduyoruz. Bu yaprak aralarından zaten şu yaprak aralarından kendisi filizler verecek arkadaşlar. O yüzden endişelenmeyin. Bunu bu şekilde dikebilirsiniz. Dikerken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta toprak arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Kuru toprak kesinlikle kullanmayacaksınız. Yani toprak bu şekilde kuruysa kesinlikle kullanmıyorsunuz. Toprağı bir gün öncesinden sulayıp nemlendirmeniz gerekiyor. Her zaman bitkileri dikerken bir gün öncesinden sulamış olduğunuz nemli toprağı kullanacaksınız. Bu şekilde kuru toprağı kesinlikle kullanmayın arkadaşlar.
İlk diktiğiniz tabii fide halinde olacağı için daha hızlı gelişmesini istiyorsanız toprağa bir miktar perlit karıştırabilirsiniz, kokopit karıştırabilirsiniz ama ben buna normal bahçe toprağı kullanıyorum. Genellikle bunlar da aynı şekilde arkadaşlar, bahçe toprağı kullanıyorum ve bunu bakın daha önceden sulamış olduğum bir toprak olduğu için şöyle göstereyim bakın. Elinizi toprağa dokundurduğunuzda toprak bir miktar elinize yapışacak şekilde olması gerekiyor. Bu toprağın nemli olduğunu gösterir arkadaşlar. Sonra da toprağın içerisine bu şekilde bitkinizi gömüyorsunuz. Sadece yapacağınız işlem bu. Bunun haricinde başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Şunu da göstereyim. Bakın toprağın böyle üzeri beyazlaşmış. Niçin böyle beyazlaşır? Onu da özellikle belirteyim sizlere. Bu toprağa suyu direkt kullandığınızı gösterir. Bunlar benim balkonumdaki bitkiler olduğu için direkt musluktan aldığım suyu kullanıyorum. Bitkilerde tabii ki dinlenmiş suyu kullanmanızı tavsiye ederim. Ama tabii benim çiçeğim çok fazla olduğu için hepsine dinlenmiş su kullanamıyorum. Böyle bahçe bitkileri olan bu şekilde bunlar oldukça dirençli olan bitkileri olduğu için bunlara normalde direkt suyu da kullanıyorum ama genel olarak bitkilere sulama yaparken öncesinden suyu dinlendirin arkadaşlar. Bir gün öncesinden bir kaba koyun. Dinlendirin suyu ve bir gün sonra kullanın. Aksi halde suyun içerisinde çok fazla kireç bulunduğu için bu kireçli su kalitesini düşürecektir toprağın. O yüzden dinlenmiş suyu kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde normal saksılar da kullanabilirsiniz. Geniş yayvan saksılar da kullanabilirsiniz. Bunlar benim 2 ay kadar önce köklendirmek için diktiğim bitkilerim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Yavaş yavaş çok yeni daha köklenmeye başlayacaktır. Bunlar bir anda köklenmez. Şöyle göstereyim bakın. Daha yeni birkaç tane kök oluşmuş. Özellikle bakın şu an kış aylarında olduğumuz için bunlar hemen köklenmeyecektir. Kış aylarında biraz daha köklenme yavaş olur ama bahar aylarına doğru bitkinin sevdiği sıcaklık değerleri oluştuğu için bitkiler bahar aylarında daha hızlı bir şekilde köklenmeye başlarlar. Tabii isterseniz böyle besin takviyeleriyle daha hızlı gelişmesine ve büyümesine destek olabilirsiniz. Evde hazırlayacağınız bitki besinlerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha önce sizlerle birçok video paylaştım. Muz kabuğu suyu verebilirsiniz. Yumurta kabuğu suyu verebilirsiniz. Yine toprağına bir miktar yumurta kabuğunu ezip karıştırabilirsiniz. Bunlarla ilgili zaten daha önce çok video paylaştığım için yukarıdaki linklere tıklayarak bu videolara ulaşabilirsiniz. Bu oldukça güzel bir bitki arkadaşlar. O yüzden herkesin dikmesini, bahçesinde veya saksısında yetiştirmesini tavsiye ederim. Soğuk havalara da dayanıklı bir bitkidir arkadaşlar. Ceylan gözü sardunyası ve diğer sardunyalar oldukça soğuğa da dayanıklıdır. Biz Akdeniz'de yaşıyoruz ama iç bölgelerde de rahatlıkla bu bitkiyi bahçede de yetiştirebilirsiniz. Kış aylarında balkonda da rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Soğuktan çok fazla etkilenmiyor arkadaşlar. Ve bakımına özellikle dikkat ederseniz, dediğim gibi bu aylarda budama yaparsanız bahar aylarına doğru çiçeklenmesi ve gelişimi çok daha iyi olacaktır.
Hem bu ayları değerlendirerek budama yapabilir, budadığınız bitkileri de bu şekilde köklendirerek kendi çiçeklerinizi kendiniz yetiştirebilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bitki bakımı ve çoğaltılması ile ilgili videolar paylaşmaya gayret ediyorum. Videolarımdan faydalanmak için Beril'in Hunerleri YouTube kanalıma abone olabilir. Videolarımı izleyerek siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.